En, evet ve arkadaşlar. Bizim babam bana boncuklu seti aldı.
Hmm, boncuklu oyun seti mi aldı?
Hı hı.
Aa, hadi aç bakalım Lidya. Hadi.
İp nerede acaba?
Kutuyu bir aç bakalım.
Hmm.
Hmm.
İşte.
Wow.
Açmıştı anne. Ta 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 ta. İşte. Arkadaşlar.
Wow, Lidya.
Gösterelim. Buradan açılıyor.
Kutusu çok güzelmiş.
Tapa. Tapa.
Aa, ipler de içinde mi? Bakayım. Evet. İpleri de içinde. Boncukları bu iplere takacaksın değil mi?
Hı hı.
Ay çok güzel anneciğim.
Ta ta ta.
Bakayım. Barbie'li. Diğer kutuda ne var? Onu da çıkartalım. Lidya, kutunun içinde bir tane daha bir şey var.
Hı.
Ona da bir çıkar.
Hı hı. Tarabilirim.
<laughs>
Şarjı. Ay.
Yardım edeyim mi sana?
Hı hı.
Ver bakalım. Hmm.
Arkadaşlar. Bir şey de bunda.
Wow. Sen kutuyu tut anneciğim. Ay çok güzel boncuklar var Lidya bunda da. Dikkatli açalım, dökülmesin istersen.
Hadi aşağı.
Getir bana. Hmm, nereden açılıyor acaba bu?
Ütü yapayım. Yerden.
İpleri de açacağız şimdi. Evet arkadaşlar, biz birkaç tane takı toka yapalım.
Hı? Ben bir an önce dokunmak istiyorum.
Sonra yine gösteririz siz, olur mu? Hadi bay bay de Lidya arkadaşlarına.
Evet. Bye bye.